Fikri Hoca ile İftara Doğru programımıza hoş geldiniz sayın seyirciler. Fikri Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Hocam her zamanki gibi izleyicilerimizin merak ettiği sorular var. İzniniz olursa onlara geçelim.
Tabii ki efendim, ne demek?
Siyah tişörtlü beyefendiye mikrofonu uzatabilir miyiz acaba?
Hocam merhabalar, sizi severek takip ediyoruz. Bizi dini konularda bilgilendiriyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Hocam benim uzun zamandır aklıma takılan bir soru var. Acaba yemek yesek orucumuz bozulur mu? Oruç tutmanın amacı zaten yemek yememek. Yani yemek yediğinde de bozulur tabii ki de. Peki hocam oruç tutsam yemek bozulur mu? Ya bu nasıl bir saçma sorudur ya. Bunları özellikle mi koyuyorsunuz? Bu soruları bunlara özellikle mi sordurtuyorsunuz?
Aman hocam olur mu öyle şey? Kendisi soruyor.
Sevgili hocam, su içmenin orucu bozacağı ile ilgili bilgi kirliliği var toplumda. Peki suyu içmedik. Bademciklerden aşağı doğru sarkıttık. Akciğerlerde bir tur döndürdükten sonra ağızdan püskürtsek oruç bozulur mu? Nasıl yani ya? Oğlum bunu yapabiliyorsan zaten direkt cennetliksin ya. Peki hocam küfür etmek orucu bozar mı? Orucun bozulmaz ama orucun sakatlanır. Sonuçta oruç bozulmuyor yani, değil mi? O zaman buradan ben Bülent arkadaşım var, ona seslenmek istiyorum. Ananı, avradını, soyunu, sopunu, sülaleni